Herkese merhaba arkadaşlar. Ne yaptınız? Hareket etme, etmeyerek e, ikinci ya da üçüncü olma challenge'ım var. Arkadaşlar. Aha Mortis'imiz süper. Aç abi. Mortis. Hareket etmeden ikinci ya da üçüncü ol ya da birinci olmamız lazım. Yani arkadaşlar, ben hareket etmeyeceğim.
Aferin Yusuf sana. Ömer hadi bebeğim.
Hayır.
Kaç sayfa ödevin ama hayır deme. Üzülüyorum böyle. Oo, bir sürüymüş. Çarpım tablosunu ezberleyecekmişsin.
Yedileri.
yedi kere yedi on dört.
Ben ezberleyemedim onu bir.
yedi kere bir yedi. yedi kere iki on dört.
Arkadaşlar ya kaçamıyor. Hadi lan. Arkadaşlar kaybettik ya. Hadi kaç.
iki, dört, altı sayfada Ömer'in var.
Arkadaşlar hadi.
Bir de çarpım tablosunu ezberlemek gerekiyor.
Arkadaşlar. İki hakkımı verin ben yaparım.
Beyefendi.
İki hak verin ben yapayım.
Alo. Merhabalar.
Arkadaşlar ben çimende saklanacağım.
İyiyim, teşekkürler.
<laughs> İkinci ya da üçüncü birinci olmak için.
Çalışıyorum, ne diyorsun?
Ne yapalım arkadaşlar? Kıpırdama yasak. Ne yapayım ben? Şöyle burada bekleyeceğim. Dur hatta şuraya geçeceğim. Hadi gelme ne olur. Arkadaşlar neyse kuralı bozdum ama sizin için ikinci olmaya çalışacağım. Adama bak on beş bin vurdu.
Yusuf onu bitirelim, gelince de diğerini yapalım, olur mu? Alo.
Arkadaşlar. Hadi bakayım. Arkadaşlar üzülün. Ne yapayım arkadaşlar size? Ben de bari ikinci olmaya çalışayım. Ya bir ya da iki olayım. Vurayım mı lan? <laughs> Aptal. Keserim ben seni. Yemezler. Gelsene.
I am a creature of the night.
Aha. Arkadaşlar güveniyorsunuz mu? Allah.
Yani. <laughs>
Aa,
Vallahi bu ne? Ya arkadaşlar ya. Neyse ikinci olduk. Kolu da bozdum. Üzgünüm arkadaşlar. En azından sözümde durdum. İkinci ya da üçüncü olmam gerekiyordu. Ne? Ay! Arkadaşlar bir tur daha attım ya.
on dört liraya yirmi sekiz
O yüzden arkadaşlar baştan başlıyorum.
otuz, otuz dokuz.
Hmm,
Gördün mü?
amacımız kolay. Değil mi?
Ya Ömer gelme de buraya yapma bak. otuz bir şuraya inecek dört buraya alıyor.
Hayır hayır hayır.
Buraya alıyor, buraya alıyor.
Ay.
Buraya otuz dört, on sonucuma elli bir.
Çarpıldı beni. Ama ya ya ya. Ya kestim. Öleceğim arkadaşlar. Uf, iyi ki de kaçtım. Oy. Mermim de olsun. Aha ben Lou'yu alayım mı?
Yapma. Şeytan çağırıyor.
Hı.
Hayır. I am a creature of the night. On beş daha dört, beş, dört daha dokuz,
Ana aynı anda dedik. Hadi bakalım yedi yedi kim alacak? Alsana. Ama hop. Görüşürüz.
How dare you?
Okay.
I am a
Hadi bakalım. Bu Barley benim için kolay. Birisi gelsin hadi bakalım.
Şunu da yediden sonra yapalım.
Barley gelsene. Lan. Hepsiyi de tutturamazsın lan. Ah. Uh, uh. Arkadaşlar bakın birinci de oldum. Ama yanlışlıkla başladım. Yoksa bitirecektim. Neyse arkadaşlar bay bay. Abone olup like atın lütfen.